<laughs> Kar gören köpeklerim. Akışım, akışım. Hadi gelin bakalım. Kuş, kuş, kuş. Şurası çok derin. Oraya gitsinler. <laughs> Bir yatırıyor Lena'yı. Tamam. Lena kayboluyor karda. Şuna bakın, çamlar hep eğildi. Diyorum Lena'yı boğuyor çünkü. Hadi kuşum. Aferin benim kuşum, hadi. Isır. Aferin kızıma, çok güçlü benim kızım. Dur bana çarpmayın. <laughs> Gömüle gömüle. Gamerlar. Paşa ne yapıyor? Yatacak. Yatacak da yeri var. Tamam, gel buraya. Hadi gelin bakın, gel. Ha, yok, dinlerler mi daha? Paşa. Kız, kızı bir rahat bırak lan. Kuş, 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 kuş. Gel, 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 gel. Gel bakayım, gel, kuş, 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 kuş. Aa, buz gibi buz. Lena, kimi ısırıyor bu kızım? Isır. Aferin benim kızıma. Devir, devir Mali. Öküz Mali. Oğlum, çok güzel oynuyorlar ya. Atlar. Gel.